Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gene farklı bir oyunla karşınızdayım. Yani herkesin bildiği bir oyun ama öyle olsun. <clears throat> Evet, minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yani hep Roblox oynuyorduk. Biraz da Minecraft oynayalım dedim. Evet. Şimdi de bu arkadaşlar, yani bu yaptım. Mahmut yaptım yani. Kendisi burada doğmuşuz. Hemen şöyle bir bakalım etrafa. Güzel bir yer var. Neyse. Hemen odunumuzu kıralım. İlk odunumuzu kırıyoruz. Aslında heh. Şöyle bir şey. Minecraft'ı çok iyi oynamıyorum arkadaşlar. Sadece yapma şeylerini biliyorum. Ben şöyle bir taş kazma. Ne lan öyle? Allah kahretsin, bizim şansımıza da böyle oldu zaten. Şurada kazandım. Burada da su çıkarsa ebesini. Neyse. Hardcore oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Kalp şeyinden fark etmişsinizdir zaten. <sighs> Hardcore bayağıdır da oynamıyorum. İnşallah ölmeyiz ha ilk videoda. Vallahi rezil oluruz. Diyecekler, mutlu diyecekler. Geri diyecekler. Neyse. İşte. Şöyle hemen taş malzemelerimizi yapalım. Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Yani kesmediğim için videoları. Niye kesmediğim de belli değil aslında. Niye kesmiyorlar? Biraz üşengeçlik var. Her neyse. Orijinal hali arkadaşlar. Önemli. Mesela gidiyorum madene. Kesiyorum. Bir bakıyorum 64 elmasla madenden çıkıyor. Hadi arkadaşlar gelin de sövmeyin abi. Öyle saçmalık mı olur? Şu ağacı da kıralım, sinir olmasınlar sonra. Belki sinir olurlar.
Crafting'i niye kırdın la? Ana yapmayı unuttum. Hemen şöyle bir şeyler yapalım. Sonra hemen yola çıkalım. Nereden gitsek ya? Karlı bir yer var ama. Burada arı var. Arıyı oraya doğru gidelim. Ama belki bir şeyler yapabilir. Taş malzemelerimizi yaptık. Hızlıca yola çıkalım. İnşallah koyun, et, inek, her bok vardır. İnşallah. Demir var mı? Kömür var. Kömür de olur. Kömür de olur. Kömür en değerli maden arkadaşlar. Kömür olmadan ne demiri pişirirsiniz ne de bir bok yapabilirsiniz. Aslında yapabilirsin. Odunla yapabilirsin ama onun için de ormanı sömür. Yani ormana da zarar vermeyelim arkadaşlar. Yazık ya. Zaten Türkiye'de orman yangınları başlamış. Birkaç kişi de yakalanmış. Allah nasıl, niye yakıyorlar anlamadım. Herhalde zevk işi. Herhalde Roma'yı yakmaktan ödünç almışlar. Herhalde Türkiye'yi yakalım demişler. Allah helal olsun. Ne diyeyim yani. Bu yürek nerede az? Yapacağınız yüreği olursunuz yapmayın arkadaşlar yani. Orman morman yapmayın. Kamp yapmayın aslında. Bir kampa gidiyor zaten. Ama bunlar kamp işi değil. Bunlar bilerek yapıyor. Neyse orman şeyini çok karıştırmayalım diyor. Gerek yok dayı. Buradan anırsak da bağırsak da çağırsak da kimse duymayacak zaten. Aha yine. Hemen şöyle öldürelim. Hello. Kömürümüz de var, etimiz de var. Acıkırsak ısıtırız. Aha Ladin en sevdiğim biyom. Ladin odunu çok güzel. Bir de buzlu bir yer bulursak var ya çok daha güzel olur. Buzla ladin odunun uyumu çok iyi. Ama saçım da çok gerçekçi duruyor. Kurduğumuz 2-3 moddan da var herhalde. Skin Layers kurduk. Iris Shader arkadaşlar public oynuyorum bu arada. Sonra Sodium otomatik kuruldu olarak. Kim kurdu o bilmiyorum. Hemen şuradan bir ladin odunu alıp tohumunu alıp gideriz. Çok güzel.
Hadi düş be odun. Pardon, ne odunu az? Tohumu düşsün. Ne tohum değil bu. Hadi bakalım. Arkadaşlar sabah yeni kalktım. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Mikrofon da bozuk zaten, ağzını kırayım. Ne odun düşmüyor? Ne düştü? Ben de odun diyorum ağzını kırayım. Kerizlik mi la var? Kerizlik mi? Konuşamıyoruz gene. Allah kahretsin böyle iş. Koyunları öldürelim. Boş ver arkadaşlar, ne diyeceğimi bilmiyorum. Ha şu aşağıda da olacak. Oha, 3 tane siyah koyun. 4 oldu la bu. Niye siyah la bunlar? Ana. Mahmut seni. Şöyle gezmeye devam edelim. Burada bir şey mi var ya? Yok. Karlı dağ. Oha. Yüzeceğim burada işte kardeşim. Sarı kola. Bu nedir böyle ya? Bataklık var. Bataklığın olması iyi oldu. Yakınlara bir yere kurulursa buradan slime falan toplayabiliriz. Arkadaşlar bu yeni sürüm bu arada. 1.21.7. Burada bazı eşyaların malzemesi değişti. Hatta bazı eşyaların değeri düştü. Çünkü deri ve demirle eğer yapıyoruz. 3 tane deri bir demir diye biliyorum. Yanlış konuşuyorum olmasın. Öyle gördüm yani. Akşam oluyor lan. Ben hemen bir yatak yapıyorum. Yanımda bir gıdım gitmiş. Kötü ya. Ölürsek ne olur? Ya ben gene crafting'i kırdım, ağzını kırayım. Unutuyorum size. Şurada eşya yapacaktım, unuttum. Hemen şu yemekleri ısıtalım. Bunu buraya koyalım. Çok güzel. Güneş de var ya, batıyor batıyor. Kim? Diyor.
Burayla elmas mı? He, zümrüt. Hadi uyuyalım. Biraz yemek yiyelim. Bu et pişmesini bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya da niye daha hızlı pişirmiyoruz ki? Daha hızlı pişsin böyle. Daha iyi olur. Böyle yarım saat pişmesini bekliyoruz. Öyle iş mi? Hızlıca yola koyulalım. Kabul değil. Hemen öldürelim şunu. Lazım bize. Madem bataklığın bu tarafındayız, ileride bir şeyler vardır. Şöyle gidelim. Gene mi koy meşe? Vallahi iş olmaz olsun. Ölüp dolaşmıyoruz inşallah. Şuraya vuralım. Böyle devam edelim. Tane köy yok mu bulak ağzını kırayım? Hiçbir şey yok la. Kuştan başka bir şey yok. Aha şurada tepelik var. Tepeliğe gidelim. Belki köy var.
Gözüm yanmaya başladı lan. O gözüm yandı. Çok güzel bir tepelik bence. Oha, şurada dağ da var. Ne oluyor? Burada maden gibi bir şey var herhalde. Arkadaşlar bu arada hilelerin de kapalı olduğunu göstereyim size şöyle. Sakura var. Çok güzel. Baya güzel bir yerdeyiz daha. Böyle dere de var. Bir de düz bir yer olursa var ya, tüm Minecraft oyuncuların istediği düz bir yer aslında. Sadece dümdüz bir yer. Ama burada maden de var. Aa, portal var. Hadi bir köyde çıkarsa var ya, böyle tadından yenmez. Da niye çıksın abi? Tepesindeki şeyi kıramıyoruz. Abi bir tane demir yap, kaybolma var. Allah Allah. Verimlilik 5 diyor lan. Keskinlik 4 diyor. Wow. Hepsini birlikte giyelim hemen. Çok havalı duralım. Ana dümdüz alan anasını satayım, köy yok. Şöyle devam edelim. Su kenarına kuruluruz. Burada dağ var. Dağın içinde bir yer yaparız.
Ne kadar güzel bir yer. Aslında burada bir sıkıntı yok. Bu bitkileri falan kırarsak buraya bir yer yapabiliriz. O zaman ben hemen kurulum işlemini başlatayım. Şöyle. Çok yaratıcı bir ev yapmam lazım. Gerçekten öyle bir yaratıcılık olsun ki kimsenin görüp görmediği en gelmiş geçmiş dünyanın en iyisi, dünyanın en güçlüsü, dünyanın en psycho'su ev olsun. Ama öyle bir şey olmayacak tabii ki de. Kimsenin görmediği bir ev lazım. Burayı hemen kapatalım. Tepeliği kıralım. Buradan da su akıyor lan. Nedense her yerden de su akıyor. Çok güzel. Hemen şuradan bir demir yapalım. Sonra ne yapabilirim? Şöyle. Şöyle. Bir şey çıkmaz. Sonra bakayım bakayım. Şunu şöyle fırına atabilirim. Tam değil. Buradan bir ışıklandırma yapalım. Sonra şu ağacı ekelim. Buraya da ekmeyelim yani. Şimdi ev yapacağım. Buradan bir sandık yapalım bir tane. Şöyle. Şöyle. Hepsini at ya. Boş çiçekleri şöyle atalım. Ama ilk önce şurayı bir temizleyelim, ona göre atalım. Çiçekler sandıkta kalsın ya, vazgeçtim.
Evet. Yakında orman da yok ki artık. O kadar düz bir yere kurulduk ki yakında orman. O zaman biz de kendi ormanımızı yaratırız. Buralarda odun var mı? Yok. Buradaki tohumlar düşsün. Burada da bir ağaç var. Alalım. Şu ağacı da kıralım. Burada orman var da uzak ya. Ama şöyle tekneyle gideriz. Şöyle kuralım. Yok olsun, yok olsun. Hemen uyuyalım. Haydi yok olun artık. Oğlum bir türlü tohum evet çıkmış ya. 4 tane tohum. Şöyle, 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 şöyle. Şunu şöyle dikelim. Ya da şöyle dikelim.
Toprakları alalım ve şurayı, bu toprak değil. Toprak neymiş lan? Zaten de toprak gibi görünüyor. Vallahi böyle bir şey olamaz. Çok güzel. Burayı da kapattık. Tamam, şöyle küçük bir ev yapabiliriz. Sonra evi geliştiririz. Hızlıca odun toplamaya gidelim. Ya da yok, videoyu bitirelim. Öbür videoda odun toplamaya gidelim. Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz sıkıcı olabilir ama yapacak bir şey yok. Birazcık da Minecraft oynayasım geldi yani, ne yapayım. Daha bayağıdır da oynamıyorum. Görüşürüz. Bye bye.